Gerçekten <laughs> Facing Mill diye bir takım varsa kullanırsın. Ama yok. Ne yapacaksın o zaman tezgahta? Tekrar Select Tool diyeceğim buraya gelip.
Takım ekleyeceksin.
Bu sayfaya. Senin gerçek takım listende eğer varsa uygun bir takım, o takımı seçeceksin.
Yoksa ekleyeceksin.
Veya takım listesini önceden hazırladın tezgahında. O zaman burada da o takım listesini yaratırsan tezgaha geçtiğinde hiçbir düzeltme yapmana gerek kalmaz, değil mi? Yani ama orada takımın boyu 50, 80, 100 onlar önemli değil. Gerçekte tezgahındaki takım boyları önemli. Ne yaptık? Geldik buraya, değil mi? Facing Mill geldi. Seçtik yani. Bununla yapacağız. D neydi?
Ne?
Offset Offset.
Tabii.
Offset numarası değil mi? Bir tane offset'i var. D1. F ne?
İlerleme.
İlerleme.
İlerleme bakın.
Dakikada.
Milimetre dakika olarak mı? Select. Milimetre bölü tooth dediği diş başına ilerleme. Yani ağız sayısı vardı değil mi?
Adım.
5 ağızlı, 4 ağızlı. Eğer bunu seçersen bir ağzın onda 1, onda 2. Onun normalde formülü neydi aslında? Tabla ilerlemesi deriz ya. Büyük F. Küçük F çarpı
Eşittir söyler.
V.
Necdet Bey söyler.
he?
V, V. Kesme.
Necdet Bey söyler diyor.
Devir çarpı ne işte ağız
Kes. Kesme.
Diş sayısı, ağız sayısı.
sayısı. Bu nedir? 0,1 milimetre bölü devirdir aslında. Devir başına ilerlemedir değil mi?
Evet.
Bu nedir?
Evet.
Devir bölü dakika.
Devir.
Bu nedir?
Biraz.
Atıyorum 8 ağızlı, 5 ağızlı. Devirler gitti. Ne kaldı? Milimetre bölü dakika kaldı. Deviri 1000 ise 1000 ile 10'da 1'i çarptığında 100.
100.
5 ağızlıysa 500.
500.
F eşittir 500 milimetre bölü dakikadır yani. O kendisi de hesaplıyor bunu normalde.
Tablanın formülünü yazdım.
Ama frezelerde genelde ne kullanılıyor?
Hı?
Yani bunu da kullanabilirsin veya direkt
Doğru.
milimetre dakikayı da kullanabilirsin yani sonuçta.
İlerlesin.
Sana kalmış.
Direkt.
Ne diyelim? 500, tamam. Geldik S kısmına. S kısmında ne? RPM diyor. Yani devir. Sabit devir demek değil mi? Ya da V neydi? Kesme hızı.
Kesme.
Metre bölü dakika. V eşittir PDM bölü 1000 değil mi? Standart. Tamam, 150 kesme hızı olsun. Devirine tekabül ediyorsa işleme merkezlerinde devir DN oluyor. Takımın çapı oluyor değil mi?
Çapı çapı.
Yani 50'lik frezeye göre PDM bölü 1000 diyorsun ya. Oradaki D
Takım için.
Takımın çapı ama tornalarda ne? D malzemenin işlenen çapı.
Malzeme için. Malzemenin
100'den başladı, 100'e göre. Geldik bir alta.
Alt kayma
İşleme kaba mı? Finish mi?
kaba olacak.
Bakın kaba mı? Tek üçgen mi? Tek üç üçgen mi? Kaba olsun veya finish olsun, fark etmez. İşleme yönü X yönünde mi? X yönünde tek yönde mi? Y yönünde zikzak mı? Y yönünde tek mi? Sana kalmış bir şey. Bizimki ne şimdi? 160'a 160. Mesela X'i uzun olsaydı o zaman X yönünde yapardın değil mi? Y'si uzun olsaydı o zaman Y yönünde yapardın. Değil mi? Şimdi bu olsun. Ondan sonra geldik buraya. Bu neydi?
İlk sıfır noktasının yeri.
Başlangıç, yani tıraşlamaya, yüzey tıraşlamaya nereden başlayacak?
Nereden başlayacak?
Bakın kendisi eksi 80'e artı 80'e hepsini kendi çıkarttı. Neden? Kaba malzemeyi tanımladık ya. O kaba malzemeyi yüzey frezeleme yapmayacağız mı biz? Otomatik olarak geldi buraya zaten. Nereden başlayacak? Eksi 80'den.
80'den.
Değil mi arkadaşlar? Resme bakarsanız. Eksi 80'den.
Z2.
Y nereden? O da eksi 80'den değil mi?
0, 2.
Z kaçtan? Artı 2'den değil mi?
Artı 2'den başlıyor.
Doğru. Peki x1 noktası bittiği ölçü x'te nereye kadar? Artı 80'e absolut olarak değil mi? Y'de nereye?
Yine artı
Gene artı 80 değil mi? Artı 80'e.
Talaş derinliği
Incremental olarak Z1 derinliği bizimki 5 olmayacak değil mi? Ben gene absolute'ü seçiyorum. Ne kadar?
2.
Eksi 2 ama değil mi?
Evet, eksi.
Eksi, pardon ya 2 değil. Pardon. 2'den başladık.
0.
0 değil mi arkadaşlar? Biz şu anda öyle tanımladık biz çünkü. Absolut olarak Z'de 0'a kadar tıraşla diyeceğiz. Yani sıfırımız burası bizim.
Yani
Z'de 2'den başla, artı 2'den 0'a kadar şurayı tıraşla.
incremental yazsaydık eksi mi olacak?
Evet.
İkinci.
Şimdi XY neydi?
Bunu bilemedim.
XY
Kayma miktarı değil miydi?
Yüzde kaçı kadar yan kayma?
şekilde de ya milimetre olarak ya da yüzde olarak seçiyorduk. Takım çapının %50. Takım çapı kaç? 50.
Yana kayma miktarı.
%70 diyelim, yani 5 kere 7 35 milimetre kayacak hesapta.
Milimetre kayacak.
DZ ne? Bir pasoda kaldıracağı talaş miktarı.
Talaş miktarı.
Sen buraya 1 dersen 2 pasoda yapar. 2 diyelim. Tek pasoda yap.
O da finish'e pay bırakamayacak.
Finish'e pay bırakma. Eğer biz kabayı seçtik. Kabadan sonra bir finish daha yapmak istiyorsan onun payı.
Evet.
0 diyelim.
Ne yaptık arkadaşlar? Accept var mı? Çıktı.
Evet, onaylı.
Yani onayla, kabul et, aktif. Ne yapıyoruz? Onaylıyoruz.
Onaylı.
Ne yaptı bakın? Birinci şeyimizi de operasyonumuz da bitmiş oldu. Yüzey frezleme. Şimdi sıra geldi İkinci operasyon.
İkinci operasyon.
İkinci operasyon ne?
Delikler.
Delik operasyonları demiştik hatırlarsanız. Delik operasyonlarında da ilk operasyonumuz neydi? Puntalamaydı değil mi?
Bunu o zaman var bir şey zaten.
Evet. Ne diyeceğiz burada?
Tabii.
Drill.
Drilling.
Center drill.
Centering neydi? Puntalamaydı değil mi hocam?
Merkez, merkez ayarlama.
Bastık. Bakın ne var gene? Takım seçimi var değil mi arkadaşlar? Önce ne diyeceğiz? Takım seçimi tuşuna basacağız.
Select Punta matkabı çıktı.
Takım listesi geldi. Burada bir şu anda punta matkabı yok. Takım listesine ben geliyorum.
Yeni.
Buraya boş bir satıra diyelim ki 5'e yeni takım diyorum.
New to.
New to.
Ne olacak? Twist, puntu şu olacak.
Center drill. Center drill.
Center drill yani. Burada takımın tipi 220 gibi gösteriyor. Bunlar standartta neyse. Okey diyorum. Center drill adı. Tamam mı? Enter dedim. Takımın çapı. Biz metrik 12 açacaktık değil mi? 10.5 gibi matkapla delmemiz lazım. Puntayı da
3.15'lik yapacak.
yarı çapı ne olsun?
3.15'lik oluyor. Yine 2.5 3.15 oluyor.
Puntanın yarıçapı mı?
2'de.
He?
3.15 2.5'te gidiyor punta matkapla.
1.75 demiştik herhalde.
1.75 zaman 3.5 olur.
3.15 var, 2.5 var. Kaç 5 mi var? Kaç?
Ya kaçlık takarsanız onunla deler ya.
Tamam.
Punta matkapları standart.
3,5. Evet.
Açısı ne? 90 derece. Dönüş yönü ne? Saat yönünde. Bunu ne yapıyoruz biz?
Yok yani.
Hayır,
1.60
Arkadaşlar.
şöyle punta matkap.
1.60 dersin ikilik takarsın yani ne
Neyse.
Abi canım ya, hayret bir şey ya.
fark eder?
Ne diyeceğiz?
Ne anlarsan.
To program.
To program, yani programa at diyoruz bunu.
At programa
At, evet.
Hangi takımı bunu?
punta matkabını.
To program dedik, geldi buraya.
Geldim bitiyor işi.
Bunun nesi? İlerlemesi gene. Atıyorum 300 milimetre dakika. Devir. Devir veya kesme hızı. Devir olsun hadi. Punta 2000 devir, tamam.
Evet.
Puntanın ölçüsünü çap olarak mı yoksa derinlik olarak mı?
Derin.
Derinlik. Incremental olarak mı yoksa absolut?
Absolut olarak
Kaç milimetre dalsın?
Eksi
Eksi
3 milimetre.
3.
3. 3 milimetre puntalama.
Beklemesi.
DT dwell time, yani delik dibinde bekleme süresi
Beklemesi.
Yok.
demek arkadaşlar.
Gerek yok.
0 dersen 0 saniye, 1 dersen 1 saniye delik dibinde bekler. Enter. Başka dolduracağımız bir şey var mı arkadaşlar?
Yok, kalmadı.
He?
Başka kalmadı.
Yok. Eğer <clears throat> burada gene bir hata yaptıysan arkadaşlar, tamam mı?
Onay tuşu çıkmıyor.
O zaman accept çıkmaz yani. Accept dedik, bakın puntalamayı ne yaptı? Uyguladı. <clears throat> Şuraya ne yazdı arkadaşlar? Şöyle centering dedi değil mi? Şuraya da kendisi ne yaptı? Şurada şey var hesapta, punta şeyi işte matkap gibi düşünün. Şurada ucu açık olan bir şey bıraktı değil mi?
Daha operasyon bitmedi manasında.
Neden? Operasyon aslında bitmedi. Neden? Çünkü biz burada neleri belirttik? Dikkat edin. Takımı seçtik. Devir, ilerleme. Sonra ne belirttik? Z'de 3 mm dal dedik değil mi? Tipini belirttik. Dalma, dwell time, bekleme zamanı falan. Ama X'te Y'de
Konumlarını
nereye deleceğini belirtmedik. Belirtmediğimiz için işte ucunu açık bırakıyor arkadaşlar.
Açık bırakın.
Önce diyor pozisyonlarını belirteceksin ki diyor ondan sonra işlem bitecek. Şimdi birinci yöntem direkt pozisyonlarını da belirtebilirsin. Bizim kaç tane pozisyon var? Resme bakacak olursak.
Toplam çeksene.
Toplamda bakın arkadaşlar resmi bir inceleyelim.
9 tane.
8 tane daire etrafında var.
Bir tane merkezde 9 tane pozisyonda.
Bir tane de merkezde var. Ve bunların hepsinin derinliği bakın 40'a kadar deliyor.
Aynen.
35'e kadar da kılavuz çekiyor ve hepsinde aynı.
Kılavuz çekiyor.
Eğer bir tanesi farklı olsaydı bunlardan ayrı bir tane operasyon belirtmemiz gerekecekti.
Şankada da ama.
Onu şimdi sonuçta ya pozisyon diyeceksin, şunları belirteceksin.
Onun için ayrı bir komut tutmamız lazım.
Pozisyonu belirtip kapatacaksın. Ama dikkat edin, puntalama, delme, kılavuz çekme hepsi aynı pozisyona değil mi arkadaşlar?
Evet, o zaman tek.
O yüzden stratejimiz şu olacak. Eğer aynı pozisyona birden fazla işlem yapıyorsan, aynı pozisyonlara birden fazla puntalama, delme, kılavuz ne? 3 ayrı operasyon. Aynı noktaya yapıyorsan önce ne? Puntalama. Arkasından ne yapacağız?
Delme.
Delme, gagalayarak. Ondan sonra kılavuz çekme. Üçünü birbirine bağlayacak. Ucunu gene açık bırakacak. Ondan sonra ne? Pozisyon. Ondan sonra kapatacak. Üçünü de çünkü aynı yere yapacağız. O yüzden burada tekrardan drilling deyip bakın burada pozisyon demene gerek yok yani. Burada bir pozisyon. Bakın accept dedim, ne yaptı bakın kapattı hemen değil mi? Puntalamayı dedik şu pozisyonlara yap dedin. Sadece puntalama. Ama ben ne dedim? Puntalama yapmayacağız değil mi sadece biz? Aynı zamanda başka işlemler de yapacağız. O yüzden hemen devam ediyoruz. Drilling'e giriyoruz. Ne? Gagalayarak delik delme. Ne?
Evet.
Fantezi.
Deep hole drilling dediğimiz yani derin delik açma.
Fantezi yok gibi.
Evet. Gene ne yapacağız? Hemen takım seçimi değil mi?
Var mı?
Matkabı seçelim.
Drill var orada bir tane.
Matkap var mı?
Takım seçimi. Bakalım burada
3 tane.
Bunu mu?
bir tane matkap var.
Tamam.
Drill'miş adı da. Tamam, bunu kullanalım. Çapı kaç? 5. 10,5 mu olacak? Neyse.
10,5. 5.
Sorun değil.
İki kere dedi.
10 olmuş oluyor. Hemen to program diyoruz. Yani programa at diyoruz bunu. Geldi. Devam ediyoruz gene ilerlemeler.
Select büyük.
400 ilerleme. Devir veya kesme hızı 1000.
Yine olsun.
Tamam. Şimdi bakın dikkat edin. Chip removal diyor.
Talaş kırma.
Talaşı boşaltarak mı? Yani biz şimdi burada şuradaki belirteceğimiz D mesafesi kadar, bakın D mesafesi kadar dalacak. Talaş boşalt dediysen güvenli yaklaşma noktası vardı ya, SC'di yani bir belirtmiştik. Oraya kadar çıkacak her seferinde. Her 5 milimetrede bir 5 milimetre dalacak, oraya kadar çıkacak. 5 dalacak, kesecek, bir daha çıkacak. Bu talaş boşaltarak, değil mi? Zaten buradan baktığınızda oklar da size o şeyi anlatıyor bakın. Şu D kadar dalıyor şimdi. Sonra bak güvenli yaklaşmaya kadar yeşiller G1 hareketi, kırmızılar G0 hareketi arkadaşlar. Tamam mı? Bunu nereye kadar uygulayacak? Senin son delik ölçüsü eksi 40 mı bizde mesela?
Neyse evet.
Oraya kadar gidecek. Eğer select tuşuna basarsak burada ne geldi? Chip breaking. Talaş kırarak. Talaş boşaltarak değil. Bakın talaş kırarak. Yani D kadar dalıyor. Şuradaki belirttiğin o ölçü de şu arkadaşlar.
Belli bir yere kadar yükseliyor.
Bakın. V2 ölçüsü bakın. Şu. Sen belirtiyorsun. 1.10'da 4 demiş. 5 milimetre daldı. 1.10'da 4 geri çıktı. Veya 1 ne dersen 0.5. Bunu sana bırakıyor. Tamam mı? Nasıl yapalım biz? Talaş kırarak mı yapalım?
Talaş kırarak yapalım bakalım.
Tamam. Geldik bir alta. Ne diyor? Shank. Az önce anlattığımız gibi zırhın başladığı yer mi? Yoksa
Puntam şeyin açının bittiği yani.
ucu mu? Genelde shank yani açı.
Evet.
<clears throat> Absolut olarak kaç milimetre dalacağız?
40 milimetre.
Eksi 40 ama değil mi? Absolut veriyoruz. D mesafesi işte gagalama. Ne diyelim?
5 mi?
5 dersek 5 kere 8 40. 8 kere ne yapması gerekiyor mantıken?
Bir saat.
8 yapar. 5 gelir.
Gagalama. 10 dersen 4 kere.
4.
Şimdi FD1 var. Bir de DF var arkadaşlar. Bu ilk deliği, pardon,
Feed right değil mi o?
Yok. Bu şimdi dalmada şimdi 10 milimetre dedik ya hocam. Sen bunu eğer %100 yaparsan
Soyun soyun. Hepsi çıktı.
her seferinde 10 dalar bakın. Hep 10 dalar. Ama bu derin delik delme ya hocam.
Gitgide azaltarak yapıyor.
Mesela
Yüzde veriyor.
sen 100 milimetre derinliğinde 200 artık uzun matkaplar var.
Çıkarsa
Sen buraya atıyorum 10 dedin ama dibe daldıkça daha çok sürtünme olacak değil mi hocam?
Evet.
O zaman diyorsun ki her dalmada dalmayı atıyorum %80 veya 50 dersek, hadi 50 diyelim, azalsın diyoruz.
Azaltma.
İlk dalmayı 10 milimetre daldı, çıktı, gagaladı yani.
Ondan sonra 8 metre azaltsın diyorsun.
Sonra onun yarısı ne? 5 milimetre dalacak ikinci dalmayı.
Ha, %50 pardon.
Çıkacak. Sonraki bir daha %50, 5'in %50'si 2,5 çıkacak, 1,25, işte 0,6 falan öyle gidecek. Nereye kadar gidecek ama? Normalde mikron sonsuza kadar gider değil mi bu? Senin delik boyun. Sen diyorsun ki V1'e kadar gitsin diyorsun. Yani V1'den artık V1'e yazacağın değerden sonra sabit gidiyor. Yani %50 küçülmüyor. En son 10-10 mu? Mesela ne yazalım buraya?
5.
2 yazdım mesela. En son 10, 5, 2,5. 2,5'tan sonra ne olması gerekiyor?
2.
1
1 olması gerekiyor.
1,25 normalde ama 1,25 olmayacak.
Bu normal devam ediyor.
2 olacak artık.
2 2.
2, 2 ile devam edecek.
2 2 devam ediyor.
Bu da o yani.
Nereye kadar geri çıksın diye soru değil mi?
Evet. Şimdi
Derinliği eksi 40 verdik zaten.
DF. BD1'de mi soruyor?
pardon ya, bu ilk deliğin derinliği. Birinci deliği, pardon özür dilerim. %50 ilerlemenin, pardon özür dilerim karıştırdım. İlk FD1 dediği arkadaşlar ilk delik delme derinliğinin ilerleme faktörü. Senin gerçekteki ilerlemen kaç? 400 değil mi?
400.
%50 dersen arkadaşlar kendisi belirli bir derinliğe kadar ilerlemenin %50'si nedir?
200 gelecek.
200'de deliyor. Ondan sonra geri çıkıyor. Normal ilerlemesine dönüyor. 400'e yani. Az önceki anlattığım şuydu. DF olan, yani bu %50 olursa yarı yarıya kısaltıyor. Eğer bunlar %100 olursa ne oluyor? İlk delikleri düşürme diye bir şey olmuyor. Bu da %100 olursa her seferinde 10-10 oluyor değil mi? Şu an için mesela öyle. %100 yapınca bakın dikkat edin zaten V1'i ne yaptı? Kapattı. V1 neydi? Hani son 2 yazdık ya az önce. %100 olunca çünkü azalma olmayacak değil mi? Her seferinde 10 alacak. O yüzden V1'i kapattı.
V2 gagalama geri çıkma mesafesi 0.5 dersek 10'da 5 geri çıkacak. Delik dibinde gene bekleme süresi 0 saniye.
Beklesin, beklesin, beklesin.
Başka bir şey var mı dolduracağımız? Yok. Anlaşıldı mı? Sorusu olan var mı? Var mı hocam?
Zeki Bey, senin sorun var mı?
He?
Düşünüyordum.
DF neydi hocam?
<laughs> Soru düşünüyordum. <laughs>
He, soru.
Çaydan sonra hocam.
Çay var mı?
Hazır.
Vereceğiz mi abi?
Çay yaptın mı ya?
Yani ilgi dağılıyor yani şimdi.
Ha, yapıldı mı?
Akşam olunca yaşlı insanlar olunca ilgi dağılıyor.
Çayı ne zaman yaptın ya?
Ben buradayım ya.
Oo, hadi bakalım çay içelim ya.
Dalma miktarı değil mi DF yüzde?
Bir dakika hocam. Daha az önce geldi. Accept diyoruz.
Kabul ettik. Baraj deliklere dönelim diyorsun öyle mi?
Kabul ediyoruz yani. Evet. Accept dedik, bakın ne yaptı ikisini?
Hala kapatmadı.
Yanına birleşti.
İkisini birbirine bağladı. Ucu hala açık.
Ama hala açık.
Çünkü pozisyonları yok hala.
Bunu kılavuz çekeceğiz.
Şimdi ne yapacağız? Kılavuz.
Kılavuz çekeceğiz.
Kılavuz neyin altında?
O da drilling'in
O da
O da drilling'in içinde.
altında.
Şuradaki
Private.
Thread.
thread değil mi?
Evet.
Diş çekme.
Tapping.
kilit.
Tapping.
En hızlı drillci.
Bu da drill ya.
Tapping, kılavuz çekme, rigid. Bu olacak.
Select.
Gene select tool diyeceğiz.
Select tool.
Takım listesi.
New tool.
Bir tane freze oluşturalım buraya. 6 numaraya.
New tool.
Yeni takım.
Islanma ya.
Tap.
Tap. Kılavuz şu. Değil mi? Okey. Tap.
M12.
M12 diyorum. Tamam mı? Enter. Geldik yarıçapı 6 diyelim hesapta.
6. 1.75.
Ağzı var.
1.50 mi?
Hatve.
1.75.
Hatveyi soruyor. 1.75.
1.75.
Ne yönde dönsün diyor. Saat istikametinde.
Evet, saat ibresi yönünde sağ vida. Şimdi göreceğiz. Bunu ne yapıyoruz?
Neler biliyorum bak.
Programa at.
Uğur Bey görüyorsun değil mi?
Attık.
Lan sen ne mükemmel.
<laughs>
Geldik buraya. Bakın şimdi arkadaşlar. Table diyor. Tablo. Yani tablodan mı seçmek istersin diyor.
Büyük olanlar.
Yoksa tabloyu kullanmadan direkt hatvesini sen mi yazmak istersin diyor.
Kendim
Eğer standart bir metrik Whitworth, standart bir diş çekiyorsan tablodan seçebilirsiniz. Yani select tuşuna bastığınızda bakın izometrik diye bir şey geldi.
Tabii işte.
Altına da ne geldi bakın?
Ne diyor?
Metrik 10 diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın buradan bir tuşa bastım.
Ha.
Metrik 1'den başlıyor.
12.
1 10'da 2, 1 6, 2, artık metrik 6, 8, 10, 12, 14,
Adımları veriyor.
12'ye gelip duralım hocam.
16, 18, 20, 22, 24, 27, 60'a kadar mı ne gidiyordu? Evet, 60, 6
Takımı seçtikten sonra onu nasıl ayarlıyoruz ki?
Hala gidiyor.
Takım farklı adımda yapacak mı?
yapamaz işte.
Adım değil o takım.
Şimdi oraya 1.75 yazdın zaten, standart bir kılavuz çekeceğini belirttin zaten 1.75'te.
Metrik şeyi.
Metrik 12'nin standardı nedir?
1.70.
1.75. Buradan da şimdi o takım listesindeki şeyi. Burada programdakini seçiyorsun şimdi.
Güzel.
Programda. Programda neyi yapacağız biz? Metrik 12 yapmayacağız mı?
Evet.
Geldik üzerine Enter dedik.
Evet, tamam.
Bakın P'ye ne yazdık? P, pitch, atve demek.
1
Zaten atlıyor oraya bakın, girmiyor. Çünkü standardı 1.75 arkadaşlar, değil mi?
1 metre 1.75.
Metrik 10 dersen 1.5 mesela, değil mi?
Devir de kendim attı ya.
Metrik 10 bakalım. Bakın ne yaptı? 1.5 yaptı.
Daha devir sayısı da değişiyor ha.
Ama senin öyle bir dişin var ki standart değil.
Gördün mü Metin Bey?
Yani tabloyu kullanmayacaksın.
Metrik 12 ince diş
Bakın Whitworth 3 çeyrek, yarım parmak, hani 3, 5, 8, 3, 8, yani standart Whitworth bunlarda kılavuzlar.
Değişiyor, gördün mü? 7-16.
Onları seçiyorsun eğer öyle bir şeyin varsa. Ah.
Ya.
Drilling.
Kesin. Tabii. Şey.
Whitworth değil.
İzometrik.
Boru diş, çeşitli UNC, bir sürü
Bir 10
UNC ne lan?
diş şeyi formatı var. None dersen eğer standardın dışındaysa geliyorsun sen adresini mesela 1.75 değil de atıyorum
2 yapacaksın.
İnce diş 1.25.
ince diş 1.25. 1.25 diyorsun. Enter. O zaman takım listesine de ne yazman gerekiyor? 1.25 yazman gerekiyor.
Moru.
<clears throat> Bizimki şimdi ne arkadaşlar? Standart metrik 12'yi seçiyorum buradan da. 12 ve 1.75. Bu giriş devri arkadaşlar. Giriş devri kaç? 500 devirle diyelim ki mesela. Enter. SR bu da geri çıkış devri. 500'de girsin, atıyorum 800'de çıksın mesela.
1500.
M3 500'de M3 durdu.
Reciprocal insan çak.
M4 800'de.
Bu neymiş ya?
Bu without compensation chuck dediği rigid tapping veya with compensation chuck dediği, bakın çıkış devrini sildi orada, dikkat edin SR'yi.
Ben böyle bakalım yok. Adam
Bu hani yaylı, adaptörlü yaylı deriz ya. Tek yönde girer, yay atar, kendi şeyiyle çıkar.
geri çıkar.
Bu o kısım.
Aparatlı.
Aparatlı yani.
Bizdeki aparatları
Bizimki ama pensli.
Bu aparatı yok mu bunun?
Yani rigid. Burada sen şunu seçeceksin. Şu olacak yani.
Aparat. Aparatlı mı seçeceğiz biz?
Hayır.
Yok.
Without compensation chuck.
kompensan.
İngilizce orada <laughs> Türkçe olarak ne çevirdiler hatırlamıyorum da.
Çark mandren demek zaten.
Yani S ve SR ne olacak hocam?
Tek özelliğe bakın.
Öyle düşün.
Evet.
Anladın mı? Bir giriş devri, bir de çıkış devri bu rigid pensle.
Yabancı dillere çak mı diyor?
Evet.
Normal.
Evet, evet.
Soğuk olması için.
Özel tutucu varsa
O işte yaylı bir şeyin varsa bu öbürkünü seçeceksin diyorum ya.
Dikkat ne?
Hı.
Şimdi kılavuzu bir kesmede mi açacak? Mesela biz kaça kadar açacağız kılavuzu?
Ha. Uçak.
Onu da yazalım bari şuraya ölçüyü.
Aa,
Absolut olarak
35.
35 milimetre açacağız.
resimden bakarsak 35 yani eksi 35 değil mi?
Eksi 35.
Absolut olarak enter. Bakın bunu bir seferde mi, 35'i bir seferde mi açsın?
parça parça.
Seleğe basarak,
Uygulama
talaş kırarak mı?
Boşaltıyor.
İki ileri bir geri gibi.
Boşaltarak aşağıtarak.
İyi.
Evet.
Yani buradan da gösteriyor zaten bakın.
İleri bir geri olmasa da başlasın yani.
Gagalayarak mı? Yoksa gene talaşı boşaltarak mı?
Uygulama
Yani o zaman da işte D mesafesi geliyor. Bakın arkadaşlar gene kaç kaç. Bu biraz da tezgahın senkronizasyonuna bağlı tabii ki. M3, M4. Yani onlar da önemli. Neye güldük hocam?
Hoşuna gitti.
He?
Hoşuna gitti.
Yok, Zeki Bey'in hoşuna giden bir şey duyduk da.
He öyle mi? Neyse sormayayım. Evet. Bir kesmeyle yapsın. Ne yapıyoruz? Onaylıyoruz. Accept. Ne oldu? Tapping de bitti.
Şimdi pozisyonunu çekelim.
Şimdi başka yapacağımız bir işlem var mı delik operasyonlarında şu an?
Yok, kalmadı.
Yok.
Yok. O zaman artık
Pozisyon.
Kapatması lazım.
pozisyonlarını belirtebiliriz.
Kapatması lazım. Evet.
Bakın burada ne var? Positions, pozisyonları demek. Şimdi bizim 8 tane daire etrafında var. Bir tane de ortada var. Ya bir tanesini bununla yaparız, değil mi? Bir tanesini de daireyle yapacağız. Önce hangisini yaparsan onlardan başlar arkadaşlar. Yani önce daireyi seçersen daireyi bitirir, sonra ortadakini. Önce ortadakini seçersen önce ortaya deler. Biz onu yapalım. Bakın dikkat edin buraya. Rectangular diyor. Yani X, Y olarak kendin belirtiyorsun arkadaşlar. Bir de dikkat edin, biz bir önceki şeylerde Z'te kaçtan delmeye başlayacak diye bir şey kullanmadık farkındaysanız. Yani nereden delmeye başlayacak? Kullandık mı hiç öyle bir şey?
Yok, kullanmadım.
Onu burada belirtiyorsun işte. Diyorsun ki Z'te sıfırdan başlayacak bu pozisyona delmeyi.
Sanki en başında bir kere kullanmıştık hocam ilk denk geldiğimizde. Punto matkabıyla denerken.
Hayır. Bakalım. Cancel diyorum. Tamam, puntaya gelelim. Bakın bir şeyin içine tekrar girmek istiyorum arkadaşlar. Sen, hani diyalog sayfasına tekrar açmak istiyorum.
Üzerine.
Ne yapıyorum? Kursörümle ok tuşlarıyla geldik üzerine. Bakın şurada sağ ok gösteriyor hemen.
Evet.
Şurada bakın. Şurada sağ ok. Yani şuradaki diyor sağ oka bas diyor.
O ne çekilecek gidebilirsin. Evet.
Bastığımda bak pat diye içine girdi.
Biliyorsun. Vermiş miyim?
Nerede hocam var? Hani sıfırdan başla diye bir şey var mı? Eksi 3'e kadar del dedik. Bak son ölçülerine hep giriyoruz burada ama nereden başlayacağını hiç delik operasyonlarında girmiyorsun.
Ha, yok, yanlış. Tamam. Girmiyoruz, evet.
Cancel diyorum.
Geliyoruz tekrar bir alta. Bunun altına. Bir de kursörünüz neredeyse yeni bir operasyon yapacağınız zaman onun altına atar mutlaka.
Onun altında olması lazım tabii.
Yani buradayken sen şimdi pozisyon dersen onun altına atar. Anlaşıldı mı? Yani end'in bir üstünde olacak her zaman. Şimdi pozisyon diyoruz. Tek nokta, bakın Z'de kaçtan delmeye başlayacak bütün bu pozisyonlar normalde? Bizim sıfırımız değil mi arkadaşlar?
Sıfırdan.
Sıfırdan. X, Y olarak bakın 9 tane nokta belirtiyorsun böyle arkadaşlar. Yani istediğin ölçü noktaya bizim bir tane var şimdi.
X 0 Y 0 değil mi?
X'te ne? 0.
0 Y de 0.
Y'de de 0 değil mi arkadaşlar? Bu. Başka bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Eksi.
Grafiği kapatalım. Bakın şuraya koydu. No, çarpı koydu. Görüyor musun? Orada. X0, Y0 bakın. Eğer sen buradan değiştirirsen X'te atıyorum 10'a. Bakın X ne oldu? Şuraya bakın. 10 oldu gördüğünüz gibi. Y 0. Yani direkt ölçüyü buradan da görebiliyoruz. Şimdi bu bir de şurada bakın select, yani burada gelmiyor aslında açıklaması. Select diye bastığımızda dikkat edin. Grafiği bir daha açıyorum arkadaşlar. Ne var?
Açısal.
Açısal, polar yani. X'te, Y'de şuraya git. L olarak başlangıç pardon. Ondan sonracığıma açı ve boy belirtiyorsun yani. Polar olarak.